BMW X4 ile birlikte Bilbao'dayız. BMW'nin X ailesinin en yeni modeli olan X4'ü kullanmak için buraya geldim. Bakalım küçük X6 gibi görünen ama işin özünde daha sportif bir X3 olan yeni X4 nasıl olmuş? Gelin hep beraber inceleyelim. X4'ün önü makyajla gençleşen X3'e benziyor ama tabii ki daha basık farlar ve daha geniş hava girişli tampon sayesinde ifadesi çok daha agresif. Profilden ve arkadan bakıldığında ise X4'ün tasarım detayları küçük X6 dedirtecek kadar aynı. X4'ü anlatmaya X6'dan başlamak istiyorum. X6 BMW'nin ürün gamında benim en çirkin olduğunu düşündüğüm model. Çünkü büyük boyutları, yerden yüksek yapısı ve kupe formu bana biraz garip geliyor. Yani ben ilk günden beri açıkçası X6'yı beğenmedim. Şu anda da beğenemiyorum. Peki X4 için de aynı şey geçerli mi? Tam olarak değil. Çünkü belki boyutlarının daha orantılı olmasından dolayı göze daha hoş görünüyor olabilir. Neyse, sonuçta tasarım konusunu bir kenara bırakalım. Çünkü benim için güzel olmayan bir şey sizin için hayranlık uyandırıcı olabilir. X4'ün içi aynı genleri taşıdığı X3 ile neredeyse aynı. Sürücü odaklı ve malzeme kalitesi yüksek kokpit bence çok başarılı. Kumandaların kullanımı da diğer BMW modellerinde olduğu gibi kolay. Sportiflik adına koltuklar X3'e oranla 20 milim daha alçakta konumlandırılmış ama çok fark edilir bir fark burada söz konusu değil. Arka sırada da yetişkinler için iyi diz ve X3 kadar olmasa da yine de fena sayılmayacak bir baş mesafesi sunuluyor. X4'ün bagaj hacmi ise 500 litre. Gelelim X4'ün sürüş özelliklerine. Benim kullandığım aracın kaputunun altında xDrive 35i isimli motor görev yapıyor. Bu sıralı 6 silindirli 3 litrelik turbo beslemeli benzinli motor 306 beygir güç ve 400 Nm tork üretiyor. Her zaman olduğu gibi de 8 kademeli otomatik şanzımana sahip. Söylediğim rakamlardan da anlayabileceğiniz gibi bu güçlü bir versiyon ve sıfırdan 100 km hıza 5,5 saniye gibi oldukça iyi, etkileyici bir sürede çıkıyor. Motor gaz pedalına verdiğiniz emirlere o kadar hızlı cevaplar veriyor ki yani açıkçası bu motora aşık olmamak elde değil. Hem sesiyle hem çekişiyle motor gerçekten övgüyü hak ediyor. Motorun 8 kademeli otomatik şanzımanla uyumu da gerçekten çok başarılı. Bunu isterseniz 35i motorda standart olarak sunulan direksiyonun arkasındaki kolcuklarla da manuel olarak değiştirebiliyorsunuz. Daha alçak şasi ve daha dinamik süspansiyon ayarları sayesinde X4'ün viraj kabiliyeti de çok başarılı. Direksiyonun hem ağırlık dengesi hem de netliği, kararlılığı çok iyi. Kimilerine göre direksiyon fazla etli veya fazla ağır olabilir ama ben gerçekten bu direksiyon sistemini çok seviyorum. X4'te ilk defa performans kontrol diye adlandırılan bir sistem kullanılıyor. Bu sayede gücün tamamına yakın kısmı arka tekerleklere aktarılabiliyor xDrive sistemi sayesinde. Yani şöyle söyleyeyim, bir kompakt SUV'la drift yapmak artık hayal değil.
Ufaktan bir hız testi yapalım. Şu anda duruyoruz ve otoyolda kalkıp bakalım bir kaça kadar çıkabileceğiz. Görelim. Spor moddayım şu anda. Vitesleri de manuel olarak değiştiriyorum. 120'ye ulaştık bile. Muazzam bir hızlanma. Umarım sesi duyuyorsunuzdur bu 6 silindirli makinenin. Vites geçişleri bile muazzam. Evet, 200'ü bulduk. Görüşmek üzere. X4 sportif bir SUV arayanların beklentilerini sonuna kadar karşılayacak özelliklere sahip. Ama xDrive 35i ülkemizdeki anlamsız vergiler nedeniyle ithal edilmeyecek. Yani biz her zaman olduğu gibi xDrive 20D ile yetinmek zorundayız. Görüşmek üzere.